Herkese selamlar. Video birleştirme göstereceğim. Online olarak nasıl yapılır? Arama motoruna eConvert yazıyoruz. econvert.com'a giriyoruz. Çok sayıda online video birleştirme programları var. Fakat birçoğu gerçekten işe yaramıyor. Bu eConvert şimdilik işe yarıyor. İleride ne olur bilemem tabii ki. Google Chrome Türkçe'ye çeviriyor zaten. Buradan video kısmına tıklıyoruz. Birleştirmek diyoruz. Buradan dosya seçiyoruz. Birinci videomuzu seçiyoruz. Sunmak diyoruz. Videomuzu yüklüyor. Aynı zamanda burada görüyorsunuz kırpma, kesme falan da var. Birçok özellik var bu sitede. Gerçekten güzel. Belki 10 civarında online video birleştirme, kesme sitesine girdim, denedim. Fakat birçoğu ücretli kısma yönlendiriyor. Tam çalışmanızı yapıyorsunuz. Siteyi çözüyorsunuz. Biraz uğraştırıyor. Yani nasıl yapıldığını öğreniyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Ondan sonra ücretli kısma yönlendiriyor. Bu site ücretsiz. Evet, birinci videomuzu yükledim. Buraya çıkacak şimdi. Evet, buraya çıktı. Şimdi ikinci videomuzu yüklüyoruz. Tekrar sunmak diyoruz. Birinci video 10 dakikalık, ikinci video 6 dakikalık. Ücretsiz ekran görüntüsü alma programları yani 10 dakikadan fazla kayıt yapmıyor. En azından benim kullandığım öyle. O yüzden 10 dakikaya geçtiği zaman böyle birleştirme ihtiyacı duyuyoruz. Bazen kesme ihtiyacı duyuyoruz. Buradan yapabilirsiniz. Evet, ikinciyi de ekledi. Zaten bir ve ikinciyi sıraladı. Buradan kaydet diyoruz. <clears throat> Buraya bastığınız zaman videoyu oynatma yerine gidiyor. Yani indirmiyor bilgisayarda. O yüzden zip ekle diyoruz.
Sonra dosyayı burada çıkan URL'ye tıklıyoruz. Zip dosyası olarak indiriyor. 2 saat sonra dosyanızı siliyor, videonuzu. Evet, indirdi. Sağa tıklıyoruz. Klasörde göster diyoruz. Bunu <clears throat> masa üstüne alıyorum. Evet. Şimdi açıyorum.
Selam dostlar.
Evet, görüyorsunuz.
Beğeneceğinizi umduğum bir
16 dakikalık. Bakalım. Evet. 10 dakika biri, 6 dakika biriydi. 16 dakikalık videomuzu, iki videomuzu, iki parça olan videomuzu birleştirmiş oldu. İnşallah işinize yarar. İyi akşamlar.